<laughs> Ayağa kalksana bir. Şişirme, normal dur. Normal dur.
Çok pardon.
<laughs> Bakalım. Önce testlerin yapılacak. Hazır hissediyor musun?
Bilmiyorum. Ne yapacaklar ki? <laughs> Çünkü ilk defa geleceğim inşallah.
Şimdi midene bakacaklar.
Bir de nasıl bakacağım ben?
İşte hiç okunmuyor, bilmiyorum.
Sen de biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Neden soruyorsun? Sen hazır mısın şimdi?
Ben hazırım.
Hayır.
Tecrübeliyim biliyorsun. <laughs> Sen güçlüsün, sana bir şey olmaz.
Biliyorum ama <laughs> bilmiyorum bu kadar acı veriyor.
Süpersin. Çok iyi başladın.
Acıyor. Buradan başlıyorduk ya.
Hı hı.
Farklıymış.
El üstü birazcık daha acır ince olduğu için.
Ya sorun yok ya. Olsun.
Tek acı bu zaten. Başka bir acı yok.
Bu kadar.
Aynen. Sonra uyuyacaksınız.
Süper.
Kaç saat?
Sadece işlem boyunca.
Ne kadar sürüyor genelde bu test?
Belli olmuyor. Saat vermek pek doğru değil.
Ha, tamam.
Merhabalar, ben Doktor Cenan. İstanbul'dan Özel Asya Hastanesi'nden. Hastamız Omid Zade için buradayız. Hastamız 46 yaşında erkek hasta, 43 yaşında erkek hasta.
43.
Burada mide balonu için hep birlikteyiz. Kendisi aylarca diyet yapmasına rağmen kilo verememiş. Vücut kitle endeksi şu anda 28. Dolayısıyla cerrahi müdahaleler için uygun bir hasta değil. Daha çok alternatif tedaviler için, mide balonu için uygun bir hasta. Bugün kendisine mide balonu takacağız. Evet, birazdan başlıyoruz.
Şimdi yan yatıyoruz.
Yan.
Evet, alt bacağımız düz.
Ekranlardan sonra.
Yani
Alt bacağımız düz. Üstü kendimize çekiyoruz. Tamam. Rahat olun. Tam yan yatın. Omzumuzun üstüne. Evet, çok güzel.
Bu neymiş?
bu serbest. Bu böyle.
Şimdi açalım ağzımızı kocaman.
Ver bakalım.
Tamam, kapatabiliriz. Hazırız.
Bir dakika. Benim ne olduğunu bir sorayım da.
Açık kalsın.
Görmemişiz zaten.
Ben böyle geçeyim.
Balonun nerede?
Burada hocam.
Tamam. Takacağımız mide balonun cinsi Spatz, Amerikan malı. Yeni teknoloji balonlardandır. Bir yıllık diye geçer. En büyük özelliği ayarlanabilir olmasıdır.
Biraz daha.
Ayarlanabilmesi çok önemli çünkü hastaların bir yıl içerisinde bazen kilo vermeleri duruyor. Biz de bu süre içerisinde balonu şişirme şeyine sahibiz, özelliğine sahip bir balon. Dolayısıyla bu da tabii hastanın tekrar kilo vermesini sağlıyor.
Ya biraz fark etmiyor.
Güzel bir balon. Takması da çıkarması da kolay. Şimdi takmasını hep birlikte göreceğiz. Evet.
Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum.
Evet, anestezi. Biz balon takma ve diğer endoskopi işlemlerini sedasyon altında yapıyoruz.
Açalım ağzımızı kocaman. Tamam. Ağızlık tamam.
Kaç verelim bugün? 500. Kaç?
Sık sık geliyor musunuz Türkiye'ye?
Bitti.
Bitti mi? Sık sık geliyor mu Türkiye'ye?
Burada yaşıyor.
Burada mı yaşıyor?
Evet.
Tamam o zaman. Can 350-400'e başlayalım. Kilo verecek.
Ciddi misin? Bu kaç lira?
Kilo verebilir. Ama kilo veriyorlar 400'e zaten. Kilo verebilir. Sıkıntı yaşamaz.
Geçen gün tek şeylik yani teklik 6 aylık taktık 575 lira yan cepte 28 lira.
6 ay.
580 lira.
75.
600 de yani.
600.
Evet.
600 vermek kıyamadım. 500 az geldi.
Sen ver.
Hazır mıyız? Evet, sedasyonumuz yapıldı. Endoskopiden önce mutlaka mideyi kontrol ediyoruz. Şeyle var, konuşuyor.
Hı.
Evet, midesi gayet güzel. Herhangi bir yara, ülser var mı diye bakıyoruz. Temiz. Şurada yaraları var. Bak.
Evet.
O da şunu gösteriyor. Balon taktıktan sonra mutlaka ilaç kullanacak. Balon takmasına engel bir durum değil. Ufak yaralar. Gayet iyi. Evet, pilordan geçelim bakalım. Bir. Çok kötü. Uzat bir daha. Salla. Devam et, devam et, devam et. Tamam. Yeter. Evet. Hastamızın midesi endoskopi için uygun.
Açıyorum o zaman.
Balon için uygun.
Hocayı sileceğiz. Sponge veya şey peçeteyle.
Var, var.
Eller o kadar büyük ki.
Şurada şey var.
Small vardı, o da yırttı. Olmadı. Giyemedim.
Sponge var burada.
O biyopsi ihtiyacımız olmuyor pek.
Olmuyor.
Olmuyor. Sen yardımcı ol.
Yan tarafta kadın doğum var.
Kadın dosyası mıydı?
Kadın. Yok, kadın doğum.
Biraz geriye alabilir misin başkanım?
Jel istiyor musun ama sildim ben.
Tabii tabii alacağım.
Bir de pasta dosyası var mı bizde? Pasta dosyası var. Onu istiyorum açık. Yazıcının üstünde.
Vermeli mi istiyor musun?
Hocam tek problem
Kafayı öne doğru getir biraz.
Getirdim.
Tamam.
Çok güzel.
Şey oturuyor.
Tamam.
Kafayı geriye almam gerekiyor.
Altı. Kafayı geriye al. Tamam.
Başla deyince başlayacağım hocam.
Tamam. Tam şöyle pilora gireceğim ben. Bak şu anda altında oturdum.
Tamam, başlayalım.
Bir dakika, bir dakika geçeyim şöyle, tamam.
Yeterli.
İlk 50'yi verdim.
Kaç dakika sürüyor? Saat tuttunuz mu? 5 dakika.
Tamam.
Mide balonunu metilen mavisiyle hazırlanmış izotonik içinde veriyoruz.
Bunun lümenleri daha geniş sanırım. Bakın eliyle daha rahat çekiliyor.
Hı hı.
Gördünüz mü?
Nasıl?
Lümenler daha geniş muhtemelen eliyle çok daha rahat çekebiliyor.
Evet.
Diğerini 35'ten fazla çekemezdim mi?
Tabii bir korsan. Bunlar orijinal. Kaç oldu?
250 geliyormuş.
Çıkıyor mu sonra? Çıkmadı galiba.
350'den sonra hocam.
İyi seyirler.
İlaç çıkana kadar kullanacak.
Evet. Kaç oldu?
300.
Tamam. Bak ne kadar hızlı oluyor burada, görüyor musun? Ben 400 yaptım ya.
<laughs>
400 yap, 400. Erkek adam bir şey olmaz.
Öbüründe onda birini yapamazdın şimdiye kadar. Değil mi?
Tabii canım.
Tabii canım, bitti bile.
Ben daha ilaç vermedim.
Size siz bakabilirsiniz hocam, ayrılmıştır.
Gönder 400 ver ondan sonra. 400 mü?
Ben 400 veriyorum.
Ha? 400'ü verdim. Ben çıkıyorum. Balon nerede? Ha, şurada. Evet. Balonumuz burada. Biraz ilaç verelim. Şöyle şişirelim. Bunun oturmuş herhalde.
Evet.
Tamam. Şöyle. Ben çıkıyorum.
Tamam hocam.
Ben şimdi çıktım, bir daha giriyorum. Fotoğraflar çekiyorum. Evet, balonumuzu taktık. Şunlar da görüntüsü. Balon midenin içerisinde. Şu anda midenin içerisinde korpus dediğimiz bölümde olması gereken yerde. İşlem bu kadar. 10 dakikada bitti. Geçmiş olsun.